Şu.
Aynen en üstteki. Burada yapıyordu.
Millette ne fantaziler var ya.
Abi adam boş bir odasını sinema odası yapıyor. Biz normal şeye bakıyorduk aslında. Ben bir tane oda yapıyorum şu an eve. İşte o oda için bubble wall duvarda zaten bu baloncuk duvarı da. Oda ne biliyor musun? Böyle Oğuz, Ferit, Kemal ya da bizim çocuklar geldi ya misafirliğe ya da atıyorum bir gün sen geldin.
Hı hı.
Abi böyle geniş rahat bir koltuk oturacağız. Önümüzde dev ekran bir televizyon. PlayStation'dır, Xbox'ıdır, YouTube'dan bir şeyler izlemesidir.
Tam kafa oda yani.
Böyle man cave tadında bir oda yapıyorum.
Aynen.
Onun için de Kemal'le gece yayında böyle şey bakıyorduk. Ulan sinema odası yapanlar ne koymuş? Hani ekstra böyle bir sistem var mı? Hani çalalım. Güzel fikir olursa diye.
Şuraya bakar mısın?
Şu tavana denk geldik.
Tavan iyiymiş abi. Sinemayı projektörle çözersin de şu iyi kafaymış harbiden. Hayda. Bilet de keseriz biz buna.
Abi çok yani sinema odası çok fantastik.
<chuckles> Köşeye demiyorsun bu odada.
Sinema odasına gerek yok ama şöyle bir olay var Atakan. Bizim evlerin tavanları aynı böyle. Yani direkt
Yer
Birebir böyle bu arada.
bu şekilde.
var diyorsun.
Tam bu ya.
Ha, benim evde de var.
Hayır direkt böyle. Direkt böyle. Bu.
Yıldızlı.
Sana bir dakika dur Emre.
Sadece yıldız olan yerde düz duvar var.
Sana WhatsApp'tan şey fotoğrafını atacağım.
Ha.
Yayında vereceğim bak. Direkt benim odam bu yani.
Tamam.
O yıldızı neyden yapıyorlar acaba?
Abi fiber kabloyla yapıyorlarmış.
LED'dir ya o. Ha aynen.
Baktık. Emre abi neden yükseldi? Ya 2 aydır o odayı yaptırıyorum. 1 ay daha kaldı bitmesine. Koltuklar kaldı işte. Mehmet abiyle halledeceğiz. Ondan.
Emre yanlara köpük koymadın değil mi benim arka plandaki gibi?
Ne köpüğü abi?
Ses geçirmeyen köpükler var ya.
Yok abi evde komple yalıtım var.
Ha, ben de onu söktüreceğim abi. Onlar çok yanıcı maddeymiş. Bende de çocuk mocuk var. Sonradan öğrendim. Öyle bir şey yapmayın sakın.
Ha. Şey cam elyafıysa evet.
Ha evet onlar aynen.
Ha, çok berbat.
O çok fena.
Mazot bazlı mı ne yapılıyormuş zaten onlar.
Bak direkt yeri ya. Direkt yeri yani bu. Şuraya pıt diye böyle.
Bak bizim evin bütün tavanları böyle biliyor musun?
Harbiden aynı tavan açıldı ya bir.
Bizim bu evlerin. Hepsi böyle.
Tamam. LED'in rengi değişecek. Oraya da bir tane şey döşettireceksin. Elektrikçi yapar bence onu ya.
Abi elektrikçi fiber kablo birazcık sıkıntıya sokabilir ama.
Bir de ışığa da.
Dekoratif elektrikçiler var ama. Dekorasyonla uğraşan.
Abi ışığa da gerek yok ki. Işık kendinden ya öyle. Bak şu.
Şey yazsana Kemal. Fiber optik star ceiling adı bu bunun. Fiber optik star yıldız sail ceiling tavan.
Fiberop.
O siyahlığı neyle veriyor Emre? Boyayla mı yoksa?
Kanka siyahlı kumaş kumaş.
Kumaş ha okey.
Kumaşa nokta gibi iğne ucuyla böyle kalın şey vardır ya, ne derler ona, çuvaldız.
Mantık. Çuvaldız aynen. Tığ.
Onunla delik açıyor tığla aynen. Onun arasına fiber kablonun ucunu koyuyor.
Aa baksana gözüküyor. Örümcek ağı gibi bak ilk videoda gözüküyordu. O bu mu video? Ha baksana.
Ya mantığı hepsinin aynı aşağı yukarı.
Adam göstermiyor ki aga.
Fiber kabloları çakıyor içine. Ona da bir ana bir şey veriyor.
<clears throat> Adam tek tek alıyor bak şey yapıyor.
Çıkış olacak yer veriyor.
Onu diyecektim.
Kanka bunu biz yapamayız ya.
Bunlar mesela homemade. Kendi yapmışlar.
Bunu biz yapamayız oğlum. Bu adam biliyordur da bunu yapıyordur yani. Nasıl böyle evde yapacaksın?
Fiber kablo çok pahalı değil de bunun elektrik tesisatını düzgün yapman lazım. Yani sonuçta tek bir ana çıkışa.
Kanka bu bir tık olmadı gibi ama. Tam.
Ya tam yerleştirmemiş de olmuş işte.
Deliği güzel delmemiş.
Mantık olarak bu yani. <clears throat> Düzenlesen hizalarını olur.
Bir de bunun bir motoru falan vardır Emre. Şu bizim ledlerin var ya arka panolardaki böyle büyük bir motoru falan ona bağlıyorlardır mutlaka.
Ya motor değil de böyle akım veren bir ana zımbırtı var, ona bağlıyor.
Adam arabasını yapmış lan.
Tam bilmiyorum ben de tekniğini.
Arabasını yapmış bak.
Arabalara yapılıyor zaten. Bentley'in mi ne orijinalinde var da.
Ha evet.
He, o.
Yeni şeyleri de yapıyorlar. VIP Vito'lar falan var ya İstanbul'da, onlara da yapıyorlar. O adamlarla görüşülüp de mesela öyle de yapılabilir.
Bak bir de bir yöntem daha bulduk. Kemal attım videoyu. Bu mesela biraz daha fantaziye gitmiş. LCD panellerle yapmış bunu.
Öh.
Ha aynen.
Ama şöyle bir opsiyon sunuyor
Tavana 3 boyutlu
Şuna
sana.
gökyüzü falan da yaparsın.
baksana.
<clears throat> İşte o aynen.
Abi ne istersen o. Yani Samanyolu'nu gezdirte. Baksana görüntüye gece.
Yukarıdan Kemal'in yayınını izle falan mesela.
Ya gökyüzünde Samanyolu'nu gezdirirsin. Hani artık keyfin nasıl istiyorsa bu çok ayrı bir kafa.
Teleskop görüntüleri var ya, onu vereceğim buraya.
Yanda Cyber çıktı ya 12 saat yayın cezalı wallhack'le ekibi trolledim diye.
Kemal lan chatten fikir alalım mı?
Alalım ne?